Size iyi akşamlar diliyorum. Bugün Galatasaray maçı var. Hatayspor Galatasaray'la mücadele edecek. Biliyorsunuz saat 19'da başlayacak maç. Çok önemli bir maç. Hatayspor'un aynı puandaki, yaklaşık puandaki rakipleri puan kaybettiğinden dolayı, Galatasaray'ın da kötü günler geçirdiğinden dolayı Hatayspor için bu maç daha da önemli. Biliyorsunuz Trabzon, Adana Demirspor ve Fenerbahçe üçü de berabere kaldı ve Hatayspor'un puan alması daha bir önem kazandı. Hatayspor eğer bu maçtan da galip gelirse 3. sıraya yükselecek maç fazlasıyla. İnşallah Hatayspor Galatasaray karşısında güzel bir oyunla galip gelecektir. Yanımda konuğumuz var. Mehmet Coşkun Hocam, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, iyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkür ederim. Galatasaray'la oynayacağız. Hatayspor, ne düşünüyorsunuz hocam?
Evet hocam. Galatasaray da son zamanlarda zor günler geçiriyor. Teknik direktör değişikliğine gitti. Biliyorsunuz hafta içi Fatih Terim istifa etti. Yönetim de bunu kabul etti. Yeni bir teknik direktör. Teknik direktörleri İspanyol Domènec Torrent. Daha önce Pep Guardiola'nın yardımcılığını yapmış yaklaşık 12 yıl. Manchester United, Bayern Münih, Barcelona gibi takımlarda. Ama tek başına hocalık yaptığı dönemlerde özellikle Brezilya'da Flamengo takımında başarısız olmuş bir hoca. Daha çok altyapı futbolcularını çalıştırmış. Taktik disipline önem veren bir hoca. Ama daha yeni geldi. Muhtemelen bir en fazla 2 ya da 3 idman yapmışlardır takımla beraber.
Evet.
Sistemini oturtturacağını tahmin etmiyorum. Galatasaray bir de takım olarak çok eksikle geldi Hatay'a. 9 tane eksiği var Hatay'ın bu maçta.
Evet.
Bu 9 eksik futbolcu varken işte Sofyan Feghouli, Diagne, ondan sonra
Işık Kaan Arslan, Muslera
Muhammed Mustafa Mısır milli takımına gitti. Muslera zaten sakatlığından dolayı yok. Arda Turan yok. Zaten o ilk 11 oyuncusu da değil. Uzun zamandan beri oynamıyor. Yani biz Galatasaray'ın bu eksik kadrosundan ve yeni hocasının daha takıma adaptasyon sürecini sağlayamamadan yakalamış durumdayız. İnşallah bu maçı 3 puanla bitirip sıralamadaki yerimizi daha yükseğe çıkartacağız. Bu hafta biliyorsunuz Başakşehir Konya maçı ertelendi, Konya'nın futbolcusunun vefat etmesi nedeniyle.
vefatından dolayı.
Başakşehir'den bu hafta maç oynamayacağından galip geldiğimiz takdirde üst sıralardaki yerimizi alacağız.
Evet, 3. sıraya yerleşeceğiz.
İnşallah.
Fatih Terim istifa etti. Yönetim tarafından istifa ettirildi. Bu konuda hocam Fatih Terim biliyorsunuz Türk futbolu için önemli bir isim. Ama son zamanlarda özellikle Galatasaray'da teknik direktörlük yaptığında medyatik bir tarafını da gördük.
O konuda ne düşünüyorsunuz hocam?
Hocam zaten son haftalarda çok başarısız sonuçlar alıyordu. Ama buna rağmen Galatasaray'ın geçmişinde çok başarılı bir teknik direktörlük kariyeri olduğu için kredisi çoktu. Ancak buna rağmen takımda geçen seneden yenilenmeye gittiler. Daha çok genç futbolcular transfer ettiler. Ama geçiş süreci hepsini bir anda yapmak büyük takımlar için biraz tehlikelidir. Bunu Fatih Terim uzun sürece yaymak için böyle bir karar aldı. Ama yönetimle son zamanlarda ters düşmeye başladılar. Hatta bugünkü sosyal medya hesaplarından kendi teknik direktörlerinin verdiği demeçte ben sizi 8 haftadan beri takip ediyorum, kimin ne durumda olduğunu biliyorum diye bir açıklama yaptı. Demek ki bu dünden alınmış bir karar değil,
Daha önceki bir karar.
çok önceden alınmış bir karar. Yani bir yeni gelmiş bir teknik direktörün ben sizi 8 hafta önceden beri takip ediyorum demesi teknik direktörünle yollarının ayrılacağı daha önce yönetim tarafından demek ki karara bağlanmış diye düşünüyorum.
Evet. Önceki maçlara baktığımızda, Galatasaray maçlarına baktığımızda önceki sezonda bir üçer farklı mağlubiyet var her iki takım karşılıklı. En son maçta da İstanbul'da oynadığımız maçta da 2-1 mağlup olmuştuk.
Hocam İstanbul'da oynadığımız maçta biliyorsunuz 2-1 bitti en sonki maç.
Evet.
O maçta deplasmanda oynadığımız maçta 10 kişi kalmıştık. 10 kişi kalmanın dezavantajıyla Galatasaray zorla yenmişti Hatayspor'u.
Evet maalesef.
Ancak ben iç sahada Hatayspor'un seyircisinin coşkusuyla ve bu şekilde yakalamış vaziyetteyken yani %60 Hatayspor'un galibiyetini bekliyorum. %20'lik bir oranda beraberlik bekliyorum. Yani Hatayspor'un böyle geçenki haftaki maçlardaki gibi böyle bir 10 kişi kalma gibi ya da ceza sahası içerisinde biliyorsunuz bugünkü maçın hakemine de çok güvenmiyorum açıkçası. VAR hakemi de açıklandı, Hakan Ceylan. Babasının arkadan desteklemesiyle gelen bir hakem. Çok da ona da güvenmiyorum. Biliyorsunuz Başakşehir maçında Erkan Özdamar 2 tane penaltı verdi 70 metreden VAR hakeminin uyarısıyla. Yani inşallah böyle bir hataya yine düşmezler.
İnşallah hocam.
Bugün tek korkum hakem ve takımın erken dakikalarda eksik kalmamasını ümit ediyorum.
Gol yemesi.
Yoksa 11'e 11 bittiği takdirde biz Galatasaray'a bu iç sahadaki maçında galip geleceğimize inanıyorum.
Ya özellikle Ribeiro'nun cezası bitti. Bu maçta oynayacaktır diye umut ediyorum. Ribeiro'nun gelmesi ve aklıma gelmişken şunu da sorayım. Kahriba yeni transfer. Oynayacak mıdır hocam bu maçta?
Hocam hafta içi salı günkü antrenmanlardan itibaren takımla birlikte çalışmalara başladı.
Sosyal medya hesabından ve teknik direktörün son maç antrenmanlarında denediğini duyduk, gördük. Hazır olarak geldiğini biliyoruz kendi takımdan. Eğer oyun sistemine de adapte olabileceğini düşünüyorsa eğer teknik direktörümüz Ömer Erdoğan, muhtemelen 11'de değerlendirebileceğini düşünüyorum. Olmadı oyun gidişatına göre, ilk 11'de olmasa bile oyunun gidişatına göre ikinci yarıda hamle oyuncusu olarak kullanabileceğini düşünüyorum hocam.
İkinci yarı. İnşallah hocam. Peki Konyaspor'un değerli oyuncusu Ahmet Çalık vefat etti. O konuda da bir görüşlerinizi almak istiyorum. Her maçta, Süper Lig'in her maçında onu andılar. Allah rahmet eylesin. Biz de anacağız. Hatayspor öyle bir organizasyon yapacak. 6 numaralı formayla oynuyordu. 6. dakikada sahaya karanfiller atarak anmayı düşünüyor.
Hocam basından ilk duyduğumda haberi inanın çok üzüldüm. Çok beyefendi bir futbolcu. Gençler Birliği'nden beri takip ederim Ahmet Çalık'ı. İyi bir futbolcu. Elinden gelen mücadeleyi gösteren bir futbolcu. Varını yoğunu sahaya koyan, beyefendiliğiyle Galatasaray'da oynamış, milli takıma kadar yükselmiş bir topçuydu. Allah rahmet eylesin. Konyaspor camiasına buradan başsağlığı diliyorum. Ailesine sabırlar diliyorum. Yani kaliteli bir futbolcuydu. Erken ayrıldı.
Evet, maalesef.
Elin bir trafik kazası sonucu. Allah rahmet eylesin. İnşallah Türk futbolu adına kalıcı bir olacağını düşünüyorum. Konyaspor'un sosyal medya hesabından Konyaspor Büyükşehir Belediye Konya Stadı'nın Konya Ahmet Çalık Stadı olarak isminin değiştirilmesiyle ilgili düşünceleri var. Böyle bir durum olduğunda Ahmet Çalık'ın adı da ölümsüzleştirilmiş olacak.
Evet.
Tekrardan başsağlığı diliyorum Türk futboluna.
Allah rahmet eylesin. Takım dizilimine baktığımızda, muhtemel 11'lere baktığımızda kalede Hatayspor'un kalecisinde Abdullah Yiğiter var. Sadık Baş, Fatih Kurucuk, Falet, Bülent Cevahir, Isaac Saki, Kamara, Sen Luis, Muhammed Mert, Lobjanidze ve Diouf 11 ile sahaya çıkacağını tahmin ediyoruz. Tabii yeni transfer Kahraman'ın da oynayacağını düşünürsek o da ilerleyen zamanlarda yine önümüze gelecektir. Galatasaray'ın ilk 11'ine baktığımızda kalede İsmail Çipe var. Saşa, Alparslan, Marcao, Van Aanholt, Çikindaol, Berkan Kutlu, Barış Alper, Morutan, Kerem ve Halil 11 ile çıkacağını tahmin ediyoruz. Hocam eksiklerden sonra, iki takımın da eksiklerinden sonra ve sakat ve milli takıma giden oyunculardan sonra oluşan kadro bu. Bu oyun dizilimiyle maçın nasıl gideceğini tahmin ediyorsun?
Hocam şöyle söyleyeyim. Elinizdeki kadro, Hatayspor kadrosunu saymış olduğunuz kadro muhtemelen siz de başka bir yerden aldınız ama ben Hatayspor'un bu şekilde çıkacağını açıkçası düşünmüyorum.
Evet, başka bir yerden aldım.
Kalede yine Münir olmadığı için mecburen Abdullah ama sağ bekte Kamil Ahmet Çörekçi. Stoperlerde Burak'la Fatih Kurucuk. Solda Adekugbe bu hafta oynayacak. Çünkü taktik antrenmanların hepsinde vardı. Orta sahada Onur Isaac'le ve önde Ribeiro ile başlayacağını düşünüyorum.
Evet.
Kanatlarda Saba Lobjanidze ile San Luis ile başlayacağını düşünüyorum. İleride Diouf. Orta sahada en azından Onur ve Ribeiro'nun dönmesiyle beraber bir tek Traore eksikliğimiz kalıyor ama o da milli takımda olduğu için mecburen olmuyor. İkinci yarı hamle oyuncusu olarak da yeni gelen Kahrabay'ı oyunu canlandırmak amacıyla değişikliğe gidebileceğini düşünüyorum hocam.
İnşallah bakalım Kahraba nasıl bir oyuncu olacak. İnşallah takıma kolay adapte olur. Bu maçta da görev alırsa eğer İnşallah galip gelmemize sebep olur.
Dediğim gibi hocam, Kahrabay'ı muhtemelen kendi fikrim hamle oyuncusu olarak düşünecektir. Her ne kadar taktik antrenmanlarında denese de hemen geldiği ilk haftada direkt ilk 11 olacağını düşünmüyorum hocam.
Evet. Peki maç skoru ne olur hocam sizce?
Hocam şöyle söyleyeyim, Hatayspor'umuz son haftalardaki mücadelesinde 9 maçta 6 mağlubiyet aldı. Geçen programımızda da yapmış olduğumuz yorumda ilk 20-25 dakikaya maalesef konsantre olarak bir şekilde başlayamıyor. Eğer o şeyini bu haftaki canlı, heyecanlı, hırslı bir şekilde oyuna başladığı takdirde ben baskılı, presli bir şekilde Galatasaray'ı zorlamaya çalışacağını düşünüyorum takımın. İlk dakikadan itibaren eğer ilk 20 dakika içerisinde bir gol bulduğumuz takdirde maçı büyük bir ihtimalle galip getireceğimizi sonuçlandıracağımı düşünüyorum.
İnşallah hocam. Benim gönlümden 2-1 geçiyor.
Hocam 1-0 olsun bizim olsun.
Evet, evet, aynen öyle.
Yani skor olarak değil galibiyetle bitireceğimizi düşünüyorum hocam. Skoru burada vermeyelim çünkü büyük maçlar sonuçta ne olacağı belli olmaz.
Anladım. Evet sevgili seyirciler, bugünkü yayınlarımız devam edecek. Şimdi geriye doğru bakıyorum. Hatayspor, evet. Hatayspor otobüsü futbolcularıyla beraber stadyuma giriş yapıyor. Onun da görüntüsünü alıyoruz. Biraz sonra da Galatasaray takımı gelecektir. Evet, güzel bir maç olmasını diliyoruz. Heyecanlı bir maç olmasını diliyoruz. Hatayspor'un yenmesini diliyoruz. Gönlümüzden geçen bu. Benim skor tahminim 2-1. İnşallah bu şekilde sevinen taraf biz oluruz. İlerleyen vakitlerde yine karşınızda olacağız. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.